Sen beni unutmuşsun, yeni dünya kurmuşsun. Sakın dönme geriye, sonra pişman olursun.
Yakalandığı amansız hastalığa karşı verdiği savaşı, baharı andıran bir Şubat gününde kaybetti Hüner Coşkuner. 58 yaşında yaşama veda eden sanatçı, seslendirdiği birbirinden güzel eserlerle sevenlerinin yüreğinde olacak bundan böyle.
Geç buldum, çabuk kaybettim. Hicran oldu hayat bana.
Ben bizleri dinleyenleri sevgiyle, saygıyla buradan selamlıyorum. Hem ekran başındakilerini hem burada değerli konuklarımızı.
Onunki müzikle renklenen, müzikle güzelleşen bir yaşam. 1963 yılında İstanbul'da doğan sanatçı, lise yıllarında Emin Ongan yönetimindeki Üsküdar Musiki Cemiyeti'ne devam eder.
Merhum bestekar Emin Ongan Beyefendinin yönetiminde Üsküdar Musiki Cemiyeti'nde başladı benim sanat hayatım. Daha sonra değerli hocalarımızdan, değerli bestecilerimizden özel dersler almaya başladım. Ona mütakip Elmadağ'da güzel bir lokalde böyle hiç bilmediğim bir dünyada buldum kendimi. Gazino çalışmalarım oldu.
Dört mevsim 12 ayda, parlayan her dolunayda, Çankaya'da, Kızılay'da gelir diye bekliyorum.
Sahnelerin bu sevilen sesi, 1987 yılında çıkardığı ilk albümüyle daha geniş kitlelere duyurur şarkılarını. Her yeni albümü, sanat müziği tutkunlarının ortak sevinci, yeni heyecanı olur bundan böyle. 2015 yılında ise sözleri ve müziği kendisine ait olan şarkılardan oluşan bir albüm çıkarır. Bu albümdeki eserlerle söz yazarı ve besteci kimliğini de ortaya çıkaran Hüner Coşkuner, eserler bırakır, sesler bırakır sevenlerine. Sosyal sorumluluk projelerinde de yer alan sevilen yorumcu, hem bu duyarlılığı hem de duygulara ses olan şarkılarıyla anılacak.
Seni ben unutmak istemedim ki, uzayan yollara neden inandım? Sevenler verdiği sözden döner mi? Şu yalan yıllara neden inandım?